Bu oyunu bize. Şöyle bir durdur diyelim. Bakalım ne olacak. Abi ne yaptın? Yıktı ortalığı abi. A, verdiğine bak. Yapma be. Hadi bir tane daha be. Of süper. Süper. on free spin daha ekledi. Abi şahane. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Güzel. Yapma, onlar zaten white'tı be. Hadi abi yapma. Abi şu boşluklardan birine gelecekti o. Güzel. Devam et böyle. <clears throat> Ya abi onları değil be. Çok değişik bir oyun.
Güzel. Devam et. Süper. Gayet iyi gidiyor. Abi. Dehşet verir herhalde bu. Kızı da wild yapsa var ya alt az hizadan. Süper abi. İnanılmaz iyi oldu. Son spindi. <laughs> Şahane bir kazanç verdi bence. Şöyle ee, birkaç tur daha çevireceğim ben. Oyun çok enteresan bir oyun. Bir kardeşimiz önermiş şeyde. E, yorum kısmında. Yine videoda dediğim gibi e, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Şöyle yapalım. E, şöyle bir elli spin daha çevirsin. E, mutlaka e, fikir ve görüşlerinizi videonun altında paylaşmayı unutmayın. Oyun çok enteresan bir oyun. Yani güzel veriyor. beş bin lira kadar verdi neredeyse. İşte iki yüz katına yakın bir ödeme yaptı. Gayet iyi. Ve çok hızlı bir şekilde bu oyuna e, şeye girdim. E, free spin moduna girdim. Bir tane daha gelir mi? Belli olmaz. Gelir mi? Gelir. yüz yirmi lira verdi buradan. Keyifli bir oyun. Söyleyen arkadaşımızın ağzına sağlık, ne diyeyim.
<clears throat> Şimdi şurada bir kez daha girsek şu free spin moduna ne kadar hoş olur ha. Gelir misin ha? Yapma be. Gelmedi. Şöyle çevirelim bakalım. Bonus da herhalde oyunun farklı bir özelliği. Ee, yani çok uzun oynama şansım olmadı bu oyunu. Dediğim gibi yirmi yirmi beş spinde girdi, e, free spin'e direkt. Şu bonusun neyi tetiklediğini bilmiyorum. Onu da, e, ilerleyen süreçlerde mut-, mutlaka deneyeceğim. Uuu, yapıyorsun da bir şey verdiğin yok şimdi. Son iki spin. Son spin arkadaşlar. Neyse. Ee, benim oyunum burada biter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şöyle ne yapalım? Şu dört yüz elli beşi de çevireceğim bakayım. Gelirse gelir. Demek ki oyun bize vereceğini vermiş herhalde. Vermiyor başka. <laughs> Şöyle yapalım.
<clears throat> Vereceğini verdi bize oyun anladığım kadarıyla. O yüzden ötesini vermiyor gibi. kırka alıyorum ve gelmezse bitmiştir. <laughs> O zaman elliye geri alıyorum abi. Yapma be. Son üç spinimiz. Son iki. Ve son. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine ee, slot oyunları ile alakalı fikir ve görüşlerinizi videonun yorum kısmında benimle paylaşın. Videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.